Evet arkadaşlar, şimdi annem bana hamile bebek aldı ve başlayalım o zaman.
Yeni videomuza başlayalım o zaman. Uzun bir aradan sonra geldik biz. Bebeğimizi gösterelim. Burada hamile.
Evet ya.
Kaç aylık olsun bu? dokuz aylık olsun.
Hadi.
Baksana karnı burnunda.
Bebeğini söyleyeyim mi? Bebeği şu poşette.
Bebeği evet evet orada. Onu da sonra çıkarırız o zaman. O zaman biz neredeyiz? Markette miyiz?
Evet, bunu da dedem aldı İzmir'den.
Evet, Cevdet deden aldı.
Çok mutlu oldum.
Hadi başlayalım.
Baş...
Kızım bak markete geldik hadi.
Tamam anne.
Ay, ayaklarıma kara sular indi vallahi, ne kadar uzun yolmuş beni buraya kadar hamile hamile getirdin kızım. Hah, sepeti de al.
Evet.
Ne eksiğimiz vardı kızım, bak muz var, karpuz var.
Muz, karpuz, ondan sonra bu.
O da portakal.
Portakal hepsi.
Ay kızım kızım dur. Durun durun. Eksik bir şey daha var, unuttun mu?
Oo.
Kesme tahtasıyla bıçak.
Evet.
Bak orada. Ay inşallah yeter paramız, vallahi çok şey aldık bu sefer. Hadi gidelim kasaya doğru.
Tamam.
Merhaba, hoş geldiniz marketimize.
Evet, ben biz bayağı çok bir şey aldım da param yeter mi?
Ben şimdi bunları kasadan geçireyim. Fiyatı ona göre değerlendirelim. Eğer yeterse verirsiniz, yetmeyeni de artık bırakırsınız. Bir şey olmaz. Yardımcı olur musun bana? Ay tıt. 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 Ay bu ne? Diğerini sen mi yedin yoksa muzun geri kalanı nerede?
Yok.
İyi hadi bakalım. Tıt. Toplamda kırk yedi nokta yirmi üç T L tuttu.
Anne, kredi kartımı verir misin?
Al bakalım kızım.
Verdim. Alın.
Tamamdır. İyi günler. Ay hadi kızım gidelim.
Anne, kredi kartımı alabilirsin.
Ver bakalım. Hadi kızımla nasıl kalkacağım ben buradan? Ay ay.
Anne, tutayım ben seni de.
Ay teşekkür ederim kızım. Hadi gidelim artık.
Kredi kartımı unutacaktın anne.
Tamam ver bakalım. Hadi bakalım. Ay kızım ben yok gidemeyeceğim. Babanı ara babanı. Ay bayılacağım şimdi.
Baba çabuk gel.
Kızım bir uf, karnıma ağrı girdi. Tut kolumdan beni tut. Tut anneciğim, tut elimden, destek çık bana. Ay hadi gidelim. Gidelim babana doğru, gelmiş gelmiş. Koş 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 koş.